Efendim, mutfağımın balkonundan herkese merhabalar. Bugün bu gördüğünüz üzümlerden, olmamış üzümlerden koruk suyu yaptım. Şurada gördüğünüz gibi bakın, 2 şişe çıktı. Bunları eski usul taşla ezerek suyunu çıkardım. Bu öz suyu böyle 2 tane çıktı. Şimdi bunlardan <clears throat> buzlu suya koyup yarı yarıya sulandırıp içeceğim. Şimdi öncelikle koruk suyunun faydalarından bahsetmek istiyorum size. Koruk suyu özellikle Ege'de çok yapılan bir içecektir. Yazın tüketilir. Yazın olmasının sebebi serinletici bir özelliği, ferahlatıcı bir özelliğinin olmasından kaynaklanıyor. Antioksidan kaynağı olarak biliniyor koruk suyu. Ondan sonra göz sağlığına da çok iyi geldiği biliniyor. İştah açtığı biliniyor. Hadi ben iştahında değilim. İştahım bayağı var çünkü. Fakat ödem atılmasında o kadar çok etkili ki bunu içtikten sonra anlayabiliyorsunuz. Vücudunuzdan ödem atıyor. O yüzden üzümler böyleyken alıp stoklayabilirsiniz buzlukta. Koruk suyu yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Başka koruk suyu hakkında size kadınların özellikle regl döneminde ve öncesinde görülen ödemin atılmasına, ağrıların dinmesine de yardımcı olduğu biliniyor. Bunu özellikle söylüyorum. Nasıl diyeyim başka? Kalp ve damar sağlığını koruyor. Kalp hastalıklarını önlüyor. Bir sürü bir sürü faydaları var. Yani internetten açıp bakın. Bir sürü özellikleri var. Yani içmekte fayda var. Varsa elinizin altında böyle edinebiliyorsanız siz de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim bu içine ben bir şey attım. Karanfil attım. Bir küçücük de tarçın attım. Şimdi bardağımın içine buz koydum. Şöyle göstereyim. 3 adet buz koydum. Koruk suyumdan üzerine yarım olacak şekilde doldurdum. Diğerini de normal soğuk suyla tamamladım. Evet. Itır çiçeği kullanılıyor koku rahiya versin diye. Ben de olmadığı için karanfil koydum. Şöyle de zaten ekşi ama işte görüntü olsun diye limon da koydum.
Şimdi ben bunu afiyetle içeceğim. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapılış videosunu şimdi buraya atıyorum. İzlersiniz. Gayet basit. Eski usul yaptım yani. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çok çok teşekkürler ediyorum. Görüşmek üzere. Efendim varsa bahçenizde böyle üzüm olmamış üzümleri kopartın. Tabii hepsini değil, olsunlar. Onlardan böyle koruk suyu yapmanızı tavsiye ederim. Güzel bir yaz içeceği tavsiyemdir. Haydi koruk suyu yapmaya. Koruk suyu bu sıcak yaz günlerinde içebileceğiniz içeceklerden bir alternatif sunuyorum size. Yapılış videosunu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Bence harika bir içecek. O böyle ekşili ekşili buz gibi serinlik veren harika bir içecek. Herkese selamlar. Bakın, olmamış üzüm, yani koruk deniyor buna. Koruktan koruk suyu yapılıyor. İki yöntemle yapılıyor. Birisi taşla ezerek bunları böyle bir poşete geçirip, diğeri de kaynatma usulüyle, ama bu taş usulüyle olan daha lezzetli, daha farklı. Onları ben taş usulü ezdim ve öz suyunu çıkardım. İçine bir miktar birkaç tane karanfil attım. Biraz da tarçın attım. Itır çiçeği de atabilirsiniz. Ve buzla beraber şöyle yarı yarıya sulandırıp mis gibi bir yaz içeceği elde ettim. Eğer bulursanız yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle Ayvalık tarafına, Balıkesir tarafına gittiğiniz zaman yazlık yerlerde koruk suyu ikram ederler size. Orada daha meşhurdur. Ege yöresinde meşhurdur koruk suyu. Bulursanız yapın derim.
Şimdi efendim önce böyle poşete koyup ezdim fakat daha sonraki videoda göreceksiniz. Şimdi böyle mikserle ezince daha rahat oldu. Mikserle ezdim. Sonra süzgeçten elimle sıkıp daha rahat oldu böyle. Herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün Ege yöresine ait daha çok burada tüketilen bir içecekten bahsetmek istiyorum. Koruk suyu. Koruk suyu çok eskilerden gelen bir gelenek, bir yaz içeceği. Şöyle göstereyim. Evet, yaptığım koruk suyunu şimdi huzurlarınıza çıkardım. Mis gibi bir yaz içeceği. Şimdi tam zamanı bulursanız yapın siz de, harika oluyor. Bir sürü faydaları var. Ve lezzeti de çok güzel. Ekşili ekşili, soğuk, buz gibi.